Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buradaki parkı deniyoruz. Hadi gelin gidelim. Bakın burada tenis oynuyorlar. Kendi raketleri ve kendi topları. Çünkü park öbür tarafta ve buradan ilerliyoruz. Arkadaşlar burada tenis oynuyorlar. Burada bir sürü bitki var ve banklarda da tenisçileri izliyorlar. Gidelim şimdi bu tarafta bahçemiz var. Yani bu tarafta daha çok güzel bitkiler var. Burada pek yok. Diğer tarafta da bir sürü saha var. Burada iki tane tenis sahası olduğu için burada bir tane, diğeri şu tarafta insanlar gözüküyor. Burada tenisçilerin arka tarafını görüyoruz. Burada da bir sürü masa var gördüğünüz gibi. Ve bir sürü bitki var yine orada olduğu gibi. Burada çıkışlardan biri var. Buranın 3 giriş çıkışı var. Bu da çıkışından biri. Bakın burada ikinci tenis sahası var. Ve yine bir. Burada banklarda insanlar görüyoruz. Nerede olduğumuzu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burası Dünya Gezegen Parkı. İkinci tenis sahasında insanlar tenis oynuyor. Bakın görebilirsiniz burada. İşte burada da basketbol sahası. Burada çocuklar basket oynuyor. Basketbol oynuyorlar. Bakın burada da park var. İşte bizim istikametimiz oraya. İşte burada da desteklenmiş ağaçlar. Çünkü düşmelerini istemiyorlar. Hatta bazılarında karıncalar varmış. Öyle gördüm. Buralar çok güzel. Yeşillik ya. Bakın Dünya Gezegen Restoranı. Ve burada da parkı daha yakından görebilirsiniz. Bakın yeşillerin uzunluklarından ağaçlar kısa kalıyor. Bakın. Tenis sahası oyuncakları var burada. Burada salıncaklar. Burada kaydıraklar, burada motosikletler var. Motosikletleri sizin için deneyeceğim. Motosikletleri deniyoruz.
Hoppa. Ben şimdi motosiklete bineyim. <laughs> Ay. Birazcık yere çarpıyor ama zaten böyle olması gerekiyor galiba. Bunları ben çok bilmiyorum aslında. Çünkü çok da bir manası yok aslında. Ay düşüyordum orada. Şimdi kaydırakları deniyoruz. Oo, merdivenleri çok da güzelmiş. Ben az farklı kaydırakları çok fazla kullanmıyorum ama sizin için hepsini tek tek deneyeceğim. Bu taraftan kayacağım için kamera beni almayabilir ama belki anneannem o tarafa gelirse kamera beni alır. Hop. Merhaba arkadaşlar. Kayıyorum. Çok kısa oldu. Şimdi diğer kaydırağa gidelim. Geçtim.
Az önce ben 27 gördüm. Az önce ben 27 gördüm.
Burada da mor bir kaydırağımız var.
Sen de orada.
Şimdi sırada en büyüğü var. Merdivenden çıkıyoruz.
Niye sıçradın?
Ay, kıyamadım. Arkadaşlar şimdi burada salıncakta sallanıyordu. Ve şimdi bakın şimdi orada spor aletleri var. Onları deneyeceğiz. Ay inemiyorum. <laughs> İndim. Arkadaşlar şimdi bu spor aletini şimdi buradan tırmanacağım. Buraya tırmanmaktan korktuğum için buraya çıkmayacağım ama sadece sizin için buraya çıkmayı deneyeceğim. Ay. Birazcık boyum uzun olduğu için kafam çarptı ama neyse. Ay, ay çok yüksek. Şimdi ben iniyorum buradan. Basacağım da bilmiyorum. Atladım. Bakalım şimdi dengeli durmaya geleceğim. Ay bu çok çıkıyor. Daha önce bir kez denedim bunu. O da dün. Ha, oluyor Allah. Ay az daha düşüyordum. Hop. Allah. Şimdi şuradan.
Bu şekilde tutunabiliyorum. Ve amacı bu değil ama bu şekilde atlayabiliyorum. Başka ne yapalım sizinle? Şuraya deneyelim. Ay sallanıyor. <laughs> Şimdi şuradaki şeyleri deneyelim. İlk önce dengede durmak için. Bu tartıyı deneyeceğim. Bakın. Bu şekilde. Bunun pek bir manası yok ama bu şekilde kullanılıyormuş. Şimdi bisikleti deneyeceğim. Bisiklet. Aranızda bisiklet kullananlarınız var mı? Yorumlara yazın. Ay, boyum birazcık kısa, o yüzden ayağım yetişmiyor. Tamam, şimdi hangisine gidelim? Burada dönelim. <laughs> Oh. What? <laughs> Bu kendi kendine dönüyor. Neyse. Şimdi bunu deniyoruz. Bu da onun gibi ama bunun oturarak yaptığımız hali. Ay. Şimdi şuraya basarak buna çıkacağım. Ay inşallah biraz yere düşmem. Ha, oluyor. Şimdi şöyle. <laughs> Şimdi ay.
Bir şarkı söylesene.
Allah. Biraz düşüyordu.
Şarkı söylesene.
Tamam. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün, gecenin şerefine içelim bu aşkın. Bu şarkı da size gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ay, ağaçlar içine düştü ya. Şimdi bunu deniyoruz. İnşallah dank diye geri düşmem. İşte böyle. Şimdi hangisini denesem? İşte bunu deneyeceğim. Ay çok korktum. Nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen vergin olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlım tatlı ah kalbime gir. Ah, dert başım vurdu gülmedim amenna. Dargın düşlerim olmadı işte ya. Ah ah yorma.
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.